Demek bana ihanet edersiniz ha? Demek bana ihanet edersiniz. Alın bakalım Maraz Ali'ye ihanet etmek neymiş görün bakalım. Görün, alın size, alın, ağzınızı yüzünüzü kıracağım. Siz kime bulaştığınızın farkında değilsiniz oğlum. Alın bakalım, beni mi öldürecektiniz? Alın bakalım size, alın bakalım.
Ulan çocuğa bak, gavura vurur gibi vuruyor. Biz bunu hiç iyileştirmese miydik acaba?
Harbiden ya, yürüyün gidelim, başımıza bela olacak. Bu dört mafyayı dört serseriyi de öldürecek bu çocuk.
Oğlum ben size demiştim, bu Maraz Ali de tekin birine benzemiyor. Ölseydi keşke, bıraksaydık öyle.
Siz kim? Bana ihanet etmek kim lan? Alın lan, alın bakalım size, alın bakalım. Bu şehirde Maraz Ali'ye ihanet edecek kişi anasının karnından doğmadı daha.
Arkadaşlar olamaz bu. Ali'nin arkasında gördüğünüz serseri mafyalar Ali'ye ihanet ettiler. Ali'nin intikam alması için yardımlarınıza ihtiyacı var. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açıp videoyu beğenin ki Ali intikamını alabilsin. Lütfen arkadaşlar, yardımlarınıza ihtiyacımız var.
Yalvarırım bırak artık bizi. Aa, öldüreceksin. Çok özür dileriz. Çok pişmanız.
Adam vücudumda kırılmadı, kemik bırakmadı. Aa, çok acıyor.
Biz bu Maraz Ali'ye nereden bulaştık? Hayır!
Maraz Ali abi ne olur bırak. Oo, bırak bizi ne olur. Oo.
Kapayın çenenizi, kapayın, öldüreceğim sizi. Bana ihanet etmek neymiş göreceksiniz. Sizin sonunuz geldi artık. Hapishanede sizi çok fena dövmüştüm. Siz akıllanmamışsınız. Şimdi ise yarım bıraktığım işi tamamlayacağım.
Ay Ali olamaz. Neredesin? Ha, doğum vaktim geldi Ali. Neredesin? Bebeğimiz doğacak. Bu Ali ortalarda yok. Hayır. Bebeğimiz doğacak. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ali yok. Neredesin Ali? Aa, sancım başladı. Arkadaşlar Ali'yi gören var mı? Nerede bu çocuk? <laughs>
Yeni arabamla turlamak da çok keyifliymiş. Aa, oradaki de kim? Wednesday değil mi o? Wednesday yani çarşamba. Çarşamba, senin burada ne işin var? Ne işin var? Sanki bir sorunun var gibi yürüyorsun bir de. Suratın da çok asık. Ne oldu?
Ay Yusuf, bebeğim doğacak. Ali ortalıklarda yok. Ali'yi gördün mü? Bebeğimiz doğacak. Ali'yi bulamıyorum.
Yok vallahi görmedim ama istiyorsan seni hastaneye götürebilirim. Çok geç kalmadan gidelim hastaneye istersen. Atla yanıma.
Hayır olmaz. Ali olmadan katiyen hastaneye gitmem. Ali olmadan doğum yapmam. Bebeğim doğduğunda babası Ali de yanımda olacak. Yoksa doğurmam, hastaneye gitmem.
E manyak mısın? Ne yapacaksın o zaman? Sokakta mı doğuracaksın yani bebeği? Gel madem seni Arda amcalara götüreyim. Belki Arda amcalar biliyordur nerede olduğunu.
Ha, bak işte o olur. Çok teşekkür ederim Yusuf.
Sıkı tutun çarşamba, gidiyoruz. Benim arabam çok hızlıdır.
Ay Yusuf, araban gerçekten çok güzelmiş. Yeni aldın herhalde. Hayırlı olsun.
E tabii ki güzel olacak. Ya çarşamba ben anlamıyorum. Çok güzel kızsın. Sen Ali gibi bir salakta ne buluyorsun? Yani affedersin Ali kocan da yani suratı tam bir eşeğe benziyor yani. Bir de tam bir dangalak sonuçta. Aman neyse. İşte geldik. Arda amca burada olmalı.
Beni buraya kadar bıraktığın için çok teşekkür ederim Yusuf. Adamın dibisin. Çok sağ ol. Bundan sonrasını ben hallederim.
Ya bu adam dövmek de ne zahmetli işmiş ya. Kaç saattir dövüyorum, ben yoruldum. Bunlar dayak yemekten yorulmadı. Vallahi çok yoruldum ya. Şurada biraz dinleneyim, sonra dövmeye devam ederim tekrar.
Ya kardeşim tamam, adamların ağzını yüzünü kırdın, kevgire çevirdin adamları, bırak gitsinler artık.
Evet ya, bırak artık şu adamları. Bırak kardeşim, daha nereye döveceksin?
Yok yok, bunlar iyice akıllanana kadar döveceğim bunları. Biraz daha enerji depolayayım, iyice döveceğim. Sonra da öldüreceğim bunları. Kimse Maraz Ali'ye ihanet edemez.
Ula vallahi çok pişmanız Maraz Ali. Ne olur ne olur bırak bizi, ne olur öldürme, yeterince dövdün.
Harbiden ya, çok kötü dövdün bizi, yeter artık.
Ne olur bırak bize, ne olur gidelim.
Ulan adamı nasıl dövdüysem konuşmayı unutmuş. Garip garip sesler çıkarıyor.
Evet Maraz Ali, sence de bu kadarı yetmez mi? Bence derslerini aldılar, artık bırak onları gitsinler.
Senin ne kadar tehlikeli biri olduğunu öğrendiler Maraz Ali, bırak hadi gitsinler, yazık.
Ulan köylüler bana bakın, beni kurtardınız diye size bir şey yapmıyorum. Vallahi çok kötü yaparım, işime karışmayın. Maraz Ali kimseyi dinlemez. Kafasına ne eserse onu yapar.
Tamam abi tamam, pardon, Maraz Ali adamdır, biz ona karışamayız, özür dileriz. Oğlum adamı kışkırtmayın lan, bizi de dövecek böyle şimdi.
Ulan adamın gücü mü kaldı lan, şuna bak ne biçim dövdü herifleri ya.
Çarşamba kızım sen manyak mısın ya, ne Ali'si, artık doğum vaktin gelmiş, hastaneye gitmeliyiz, hala Ali nerede diyorsun. Boş ver Ali'yi şimdi, biz hastaneye götürelim seni, ondan sonra buluruz Ali'yi.
Hayır diyorum Arda baba, Ali olmadan asla doğum yapmam, asla. Nerede Ali biliyor musunuz acaba? O olmadan hayatta gitmeyeceğim hastaneye, bebeğimi dünyaya getirmeyeceğim Ali olmadan, babası olmadan hayatta olmaz. Ya Çarşambacım, Ali nerede bıraktıysan oradadır işte. Ya Elif anne ne saçmalıyorsun sen? Ali televizyon kumandası mı? Nasıl nerede bıraktıysam oradadır, of ya. Ali'yi bulun bana, vallahi doğurmam, billahi doğurmam.
Of tamam Çarşamba, bekleyin siz burada, ben Ali'yi bulup getireceğim sana, tamam ya tamam. Ulan ne Ali'ymiş arkadaş, Ali de Ali tutturdu kız ya, manyak mıdır nedir, bebeği doğacak hala Ali diyor. Bu Ali de ne kadar sorumsuz bir çocuk ya, bebeği doğacak hala nerelerde, kesin mafyalardan intikam almaya çalışıyordur.
Evet, sopa bitti. Sırada silah var. Hepinizi vuracağım artık. Sizi vurduktan sonra hapse gireceğimi biliyorum ama hepinizi vuracağım. Son bir dileğiniz var mı? Ha, var mı?
Ula vallahi benim son bir dileğim var. Ne olur bizi vurma.
Ya sabır ya, ne kadar salaksın sen. İlk seni vuracağım.
Hayda vallahi başlıyor bunları infaz etmeye, Maraz Ali'den korkulur ya.
Abi biz mal mıyız? Niye burada bekliyoruz? Yürü gidelim artık ya.
Harbi doğru dedin ya, yürüyün hadi gidelim, sonra Kerem komiser bizi de hapse atacak, mal gibi izliyoruz biz bir de. Keşke vurulduğuyla kalsaydı bu malda.
Ne olur yardım edin, vurmasın bu bizi, ne olur yardım edin.
Evet ya, yardım edin ne olur, yardım.
He, susun, kimse sizi duyamaz.
He? Hayır, o ses de neydi? Ali oğlum hayır sakın. Ali dur, sakın yapma oğlum.
Baba sen karışma. Onlar bana Maraz Ali'ye ihanet ettiler. Şimdi de cezalarını çekecekler. Bu pis mafyalardan kurtulacağım. Sonra da hapse gireceğim.
Ama hayır oğlum, sen hapse giremezsin, hayır.
Hayır baba, onları vurduktan sonra cezamı çekeceğim. Gireceğim hapse.
Oğlum sen hapse girersen bebeğinize kim bakacak? Wednesday yani çarşamba doğum yapacak. Seni bekliyor, seni arıyor. Bebeğin olacak oğlum, benim de torunum olacak. Hapse mi girmek istiyorsun gerçekten bunlar yüzünden?
Ne? Babacım sen ciddi misin? Bebeğim mi oluyor? Yaşasın.
Ulan oğlum vallahi yırttık la galiba. Dileğim gerçekleşti la, yırttık la galiba.
Dur sesini çıkarma, şimdi yine kafasının teli atar, bir şey olur gelir vurur bizi bu manyak.
Aynen aynen, bunun sağ solu belli olmaz. Susun, sessiz konuşun.
Ulan oğlum şunu bir de biz dövelim de eski haline dönsün. Fabrika ayarlarına döndürek bunu. Konuşmayı unuttu herif.
Hadi oğlum başar bunları, gidelim, bebeğin olacak, onu sevelim.
Evet babacım doğru diyorsun, bu pislikler için değmez. Hadi gidelim, bebeğim doğacak, yaşasın. Baba oluyorum, hadi babacım gidelim.
Ulan vallahi yırttık be, işte bu, yırttık.
Vallahi şansı varken bizi öldürmeliydi. Şimdi bizi burada bıraktığına göre intikamımızı alabiliriz. Bizi böyle dövmek neymiş o velede göstereceğim.
Demek bebeği doğuyor he? O bebeği alalım da biz görsün bakalım.
<laughs> Bebeğini kaçıralım, dünya kaç bucakmış görsün. Bebeğini kurtarmak için kendi elleriyle teslim olacak bize. <laughs>
Gözünüz aydın Çarşamba Hanım, nur topu gibi bebeğiniz oldu. Sapasağlam doğdu bebeğiniz çok şükür. Ay gerçekten mi, kime benziyor, bana mı babasına mı?
Canım oğlum ya, ne kadar tatlı değil mi babacım, ne kadar tatlı canım oğlum benim. Aynı bana benziyor, aynı ben.
Evet oğlum, dedesine ve babasına çekmiş, aynı biz. Tıpatıp bize benziyor, aynıyız ya resmen aynı.
Sanırım konuşmaları duydunuz Çarşamba Hanım, aynen babasına benziyor. Of ya hayır olamaz, çocuğum eşeğe mi benziyor yani, hayır. Of ya tipsiz oldu çocuğum, of keşke bana benzeseydi.
Ha ne diyor be bu çarşamba, baba ne diyor bu çarşamba?
Oğlum boşver, yeni doğum yaptı kızı, biraz duyguları karışıktır.
Ay evet Ali, boş ver oğlum, düzelir sonra.
Aman evet doğru söylüyorsunuz, ne kadar tatlı bir çocuk ya, inanamıyorum, bu benim çocuğum mu şimdi, ben baba mı oldum? Canım oğlum sana söz veriyorum, senin için her şeyi yapacağım, sana her şeyi alacağım, seni çok fazla koruyacağım canım oğlum. Sana asla zarar gelmesine izin vermeyeceğim oğlum, saçının teline bile zarar veremeyecekler. Bir tanecik oğlum benim, canım oğlum.
Doktor bey ya ciddi Gerçekten Ali'ye mi benziyor, ona mı benziyor?
Eyvallah, üzgünüm Çarşamba Hanım.
Of ya of.
Son gelen iyi gider Maraz Ali, hadi bakalım. Bakalım yeni doğmuş bebeğini kaçırınca ne yapacaksın?
Ne yapacak? Mecburen teslim olacak bize. Biz de bebeği verip onu alıp öldüreceğiz.
Aynen öyle, bu sefer gerçekten kurtulacağız ondan. Hadi bakalım hastaneden çık artık Maraz Ali, bebeğini de al gel.
Ula oğlum, vallahi inanamıyorum. Sonunda kurtuluyoruz bu Maraz Ali'den. <laughs>
Yaptıklarının hesabını şimdi verecek işte bize. Bizi dövmek öyle kolay mıymış? Hadi bakalım.
Maraz Ali değil, bundan sonra Mal Ali diyeceğiz ona. <laughs> Hele bir çıksın bakalım şu hastaneden. <laughs>